Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz tek kişilik silikon elyaf yorgan, 210 lira. 7'li porselen baharatlık, 240 lira fiyatı. Nako kar tanesi el örgü ipliği, tanesi 16 lira. Tefal markasına ait tava, 24 santim boyutunda, 280 lira. 3 adet yorgan ve yastık saklama hurcu, 80 lira. Yuvarlak ekmek sepeti, 25 lira. 6 adet kapitoneli ve fermuarlı yastık koruyucu alez, 90 lira. Midi hamur açma masası, 26 santim boyutunda, 185 lira. Metal banyo havlu askılığı ve tuvalet kağıdı askılığı, ikisi bir arada toplam 40 lira. Schafer çift katlı çelik termos, 2 litre kapasiteli, 260 lira. Yuvarlak örgü tepsi, 35 lira fiyatı. 11 parça granit desenli çeyiz tencere seti, toplam 1200 lira. Kayar raflı ve 3 bölmeli ayakkabılık, 650 lira. Singer dikiş makinesi, 3 yıl garantili, 1650 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Korkmaz markasına ait tencere, 20 santim boyutunda, 140 lira. 32 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı, 960 lira. Schafer ikili kesme tahtası seti, toplam 70 lira. Etiketli kare erzak saklama kabı, 18 tanesi toplam 245 lira fiyatı. Emaye üçlü saklama kabı, 60 lira. Manolya çiçeği bileklik, 120 lira. Elektrikli katmer ve gözleme sacı, 50 santim boyutunda, 310 lira. Silikon fırçalı cam yağlık ve sirkelik, 35 lira. Karaca standlı mikser, 1500 watt gücünde ve 5 litre kapasiteli, 1899 lira. 6 kişilik desenli kahve fincan takımı, 120 lira. Dörtlü zigon sehpa takımı, 310 lira. Emsan çelik üçlü saklama kabı seti, toplamı 80 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Kademeli masa lambası, 54 lira. Enza Home üçlü yataklı koltuk, 4500 lira. Pamuklu fırın eldiveni ve tutacak seti, toplam 30 lira. Kadın spor ayakkabısı, 36 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 199 lira. Çerezlik kaseler, tanesi 15 lira. Büyük boy ekmek sepeti, 40 lira. Xiaomi Redmi 10 cep telefonu, 4499 lira fiyatı. Patates saklama kabı, 15 litre kapasiteli, 60 lira fiyatı.
4 parça pasta servis seti, toplam 80 lira. Kelebek temalı gümüş kadın kolye, 210 lira fiyatı. Papatya modelli 24 parça yemek takımı, 399 lira. Çelik termos, 2 litre kapasiteli, 130 lira. Katlanabilir çamaşır sepeti, 20 litre kapasiteli, 245 lira. Ecza kutusu, 25 lira. Porselen standlı 7 parça baharat takımı, 280 lira. Farklı renk seçenekleri ile kare sandalye minderi, 44 lira fiyatı. Ortopedik yaylı yatak, 90'a 190 santim ölçülerinde, 600 lira. 2 bölmeli metal patates ve soğan kovası, 85 lira. Paşabahçe borcam kare fırın kabı, 50 lira. 7 parça seramik sunum kase seti, toplam 70 lira. Ahşap kıyafet ve elbise askılığı, 12 tanesi toplam 120 lira. Kili valiz seti, toplam 440 lira fiyatı. Çok amaçlı koltuk yanı sehpa, 150 lira. Cam kare altılı kase takımı, toplam 55 lira. Üçlü zigon sehpa takımı, 220 lira. Farklı renklerde dörtlü havlu seti, toplam 80 lira. Kanaviçeli keten perde, 120 x 180 santim ölçülerinde, 130 lira. 5 parça salata seti, 60 lira. Korkmaz elektrikli kahve makinesi, sizler için tek tek özelliklerini yazdım, 450 lira. Dokuma kilim, 80'e 150 santim ölçülerinde, 80 lira. Ahşap ayaklı bench koltuk, 160 lira. Ahşap halatlı dekoratif duvar saati, 60 lira fiyatı. Makyaj çantası, 40 lira. Sunum tabağı, 27 santim boyutunda, 12 lira. MDF beyaz mutfak masası, 700 lira fiyatı. 9 bölmeli tabaklık ve bulaşıklık, 20 lira. İkili süzgeç, 21 lira fiyatı. Seramik tuzluk ve biberlik, 14 lira. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam 60 lira. Kelepçeli üçlü kek kalıbı seti, toplam 110 lira. 12'li brownie kek kalıbı, 35 lira. Yaprak desenli kapı önü paspası, 30 lira. Lava döküm yuvarlak tencere, 24 santim boyutunda, 240 lira. İkili çamaşır sepeti, 90 lira. 12 adet ahşap görünümlü plastik askı, 35 lira fiyatı. Paşabahçe 12 parça meşrubat bardağı takımı, 90 lira fiyatı. Çok amaçlı mutfak dolabı, 290 lira fiyatı. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam 55 lira. Oynar başlıklı musluk başlığı, 25 lira. Sofra bezi, 22 lira fiyatı.
Pasta ve kek fanusu, tanesi 25 lira. Çay saklama kutusu, tanesi 15 lira. Katlanabilir dikdörtgen masa, 85 lira. Renkli silikon merdane, tanesi 20 lira. Dekoratif oval boy aynası, 80 lira. 7 parça MDF tablo seti, toplam 15 lira. Otomatik diş macunu sıkacağı, 30 lira. Otomatik sensörlü çöp kovası, 65 lira. Siyah renkli masa lambası, 55 lira. Mini ütü masası, 35 lira fiyatı. Mücevher ve takı saklama kutusu, 23 lira. Ahşap saksı, 13 lira. Karaca ahşap üçlü saklama kabı seti, toplam 40 lira. Kahve ve süt köpürtücü mini mikser, tanesi 13 lira. Puflu ve oturaklı ayakkabılık, 240 lira fiyatı. Çift renkli kase, tanesi 12 lira. Dolap içi raf düzenleyici, 8 lira. Lav tereyağlık, 14 lira fiyatı. Afrika menekşesi, tanesi 10 lira. Farklı renklerde 6 adet kupa seti, toplam 45 lira. Dekoratif kitaplık, 130 lira fiyatı. Üçlü çok amaçlı düzenleyici organizer, toplam 25 lira. İkili baget ekmek kalıbı, 15 lira fiyatı. Pratik çekçekli cam silme aparatı, 13 lira fiyatı. Mavi boncuklu dörtlü kombin bileklik, 24 lira. Fotoğraf askılığı, 13 lira fiyatı. Portatif 3 çift terlik tutucu, toplam 12 lira. Yaprak tasarımlı drenajlı sabunluk, 5 lira. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi 10 lira. Makarna servis tabağı, tanesi 10 lira. Altılı meyve desenli kase takımı, toplam 25 lira. Metal vakum kapaklı cam yağlık, 15 lira. Oval konfeksiyon askılığı, 60 lira fiyatı. İçli köfte aparatı, 20 lira fiyatı. Pratik yaprak sarma makinesi, 14 lira fiyatı. Bambu standlı tuzluk ve kürdanlık, 19 lira. 12'li ahşap yumurta standı, 20 lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.